Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün çok zarif, şahane bir model hazırladım. İnşallah beğenirsiniz. Bu model için gerekli olan zincir sayımız dokuz ve katları arkadaşlar. Ben burada yirmi yedi tane zincir çektim ve üzerine bir sıra modelin kurulumu için yirmi sekiz pardon yirmi yedi tane sık iğne çalıştım. üç model için yirmi yedi zincir yeterli. Sizler hangi alanda çalışmak isterseniz dokuz ve katlarını kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelin anlatımına geçelim. dört tane zincir çektim, modelimi çevirdim arkadaşlar. Şimdi burada yapacağımız işlem, tığımı sardım. Birinci değil ikinci sık iğnemin üzerine bir, iki, üçlü trabzan. Bu iki trabzan kenar zincirimle iki trabzan olarak sayıyorum. Bu bizim kenar trabzanımız. Bir tane zincir çektim. bir, iki, üç. Tığımı üç kez sardım arkadaşlar. Şimdi burada bakın bir, iki tane, üç. Hemen modele bakayım arkadaşlarım. Evet, iki, üç, dört, beş tane. bir, iki, üç zincir at, pardon üç sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğneme bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. bir, iki, üç kez tığımı sardım. Sıra gelen sık iğneme bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Tekrar tığımı üç kez sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Bakın burada üç tane sık iğnemiz var. Bu iki tanesi ara mesafe, yani boşlukta bırakıyoruz. Hemen buradaki üçüncü sık iğneme arka yüzünden bu şekilde bir tane daha dörtlü trabzan çalıştık. Şimdi tekrar üç kez tığımı sardım. Bu kez arkadaşlarım bakın burada en son yaptığım trabzanın aynısı tepe noktasına bir tane daha dörtlü trabzan, iki, üç ve dört. Bakın bu şekilde çarpı oluşturduk. Şimdi burada bir tane zincir çektim, tığımı sardım. bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneme bir, iki, üçlü trabzan, bir zincir, bir, iki, üç kez tığımı sardım. bir, iki, üç sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğneme bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç kez tığımı sardım. Tekrar sıra gelen sık iğneme bir tane daha dörtlü trabzan, bir, iki, üç tane zincir, bir, iki, üç kez tığımı sardım. Modelimin arka yüzünü çevirdim. Burada bir, iki sık iğne boşta bırakıyorum. Bu en sonda üçüncü sık iğneme arka yüzünden bir tane daha dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Şimdiki trabzanımı da bakın burada bir, iki tane trabzanım var. Bu bizden taraf görünen en sondaki trabzanın tepe noktasına, yani aynı yere bir tane daha trabzan yapmış oluyoruz. üç ve dört. Bakın bu şekilde tekrar çarpı oluşturduk. Bir tane zincir, bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneme üçlü trabzan, bir zincir, bir, iki, üç kez tığımı sardım. bir, iki, üç, dördüncü sık iğneme bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç kez sardım. Tekrar bir, iki, üç, dört, dörtlü trabzan. üç tane zincir, tekrar tığımı üç kez sardım. Modelimi çevirdim. Bakın burada üç tane sık iğne boşta bıraktık. iki tanesini bırakıyoruz. Bu en son üçüncü sık iğneme arka yüzünden iki, üç, dörtlü trabzan yaptık. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu ikinci trabzanımı da mevcut olan buradaki trabzanımın bakın aynı tepe noktasına bir tane daha dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde tekrar bir çarpı daha oluşturduk. Bir tane zincir çektim. Burada bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneme üçlü trabzan. En son sık iğneme de tekrar bir tane daha üçlü trabzan. Bakın bu şekilde kenar trabzanımızı başta olduğu gibi sonda da aynı şekilde tamamlamış olduk. Birinci sıra kurulumu bu şekilde. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. İkinci sıramızda ne yapıyoruz? Bir, iki tane zincir çekiyorum. Bir değil ikinci. Bakın ikinci trabzanın üzerine bir tane sık iğne. Bir, iki, üç tane zincir çektim. Buradaki üç zincir boşluğuma bir, iki, üç. üç tane sık iğne. bir, iki, üç tane sık iğne, pardon üç tane zincir. Bakın şimdi buradaki trabzanımı ön yüzünden belinden doladım. bir, iki, üç. Üçlü trabzan. Bu bizim her model arasında ara mesafemiz. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da üç tane sık iğne. Modelin ikinci sıra kurulumu sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Sanırım burada bir yanlışlık yaptık ama evet. Burada sık iğne değil arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Evet. dört tane zincir. Buradaki trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Burada bir yanlışlık oldu. Kusura bakmayın. üç tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bu ortadaki ara mesafedeki tekli trabzanı da ön yüzünden belinden doladım. üç tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buradaki trabzanımın da belinden doladım ön yüzünden. bir, iki, üç. Bir trabzan. Tekrar üç zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da üç tane sık iğne. üç tane zincir. Bu kenardaki iki trabzanımı da aynı şekilde başta olduğu gibi iki tane üçlü trabzan yapıyoruz ve modelin ikinci sıra kurulumunu bu şekilde hazırladık. Şimdi üçüncü sıramıza geçelim. bir, iki, üç, dört tane zincir. Tekrar trabzanımın tepe noktasına bir üçlü trabzan. Modelimizi tekrar ediyoruz. Birinci sıra, ikinci sıra. Şimdi tekrar birinci sırada ne yaptıysak aynı işlemi yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımı üç kez sardım. Burada üç tane sık iğnem var. Birinci değil, ikinci sık iğneme bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. Tekrar üçüncü sık iğneme de bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. Bakın buradaki işlemin aynısını yapıyorum. üç tane zincir, bir, iki, üç kez tığımı sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Bakın burada sık iğnem bir tane boşta kaldı. Hemen oraya bir tane dörtlü trabzan yaptım. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bakın bu en son yaptığım trabzanın da şu şekilde aynı sık iğneme batıyorum. Bir kez daha trabzan yapıyorum. Dörtlü trabzan. Bu şekilde çarpı oluşturduk. Bakın.
Şimdi tekrar bir zincir. Bakın burada gördüğümüz trabzanımızı bu kez arka yüzünden belinden doluyorum. bir, iki, üçlü trabzan. Bir, bir tane zincir çektim. bir, iki, üç kez tığımı sardım. Birinci değil ikinci. Sık iğneme bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. Tekrar ikinciye dörtlü trabzan. Üç tane zincir. Tığımı üç kez sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Boşta kalan bir tane sık iğnem var. Onun üzerine dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu en sonda yaptığım şu trabzanımın aynı noktasına bir tane daha dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir, arka yüzünden belinden doladım. Bir tane trabzan. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir, tekrar tığımı üç kez sardım. İkinci sık iğneme dörtlü trabzan. Üçüncü sık iğneme dörtlü trabzan. Üç tane zincir, üç kez sardım. Modelin arka yüzünü çevirdim. Burada bir tane sık iğnem var. Hemen üzerine dörtlü trabzan. Tığımı üç kez sardım. Bu bizden taraf görünen en son trabzanın aynı tepe noktasına bir tane daha dörtlü trabzan. Bir tane zincir. Buradaki kenar trabzanımı da üçlü trabzan olarak örüyorum ve modelin üçüncü sırasını tamamlamış olduk. Aslında modelin ilk sırasını tekrar ettik. Bakın bu sıramız da tamamlandı. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir. Buradaki kenar trabzanımı üçlü trabzan olarak örüyorum. üç tane zincir. Şimdi ne yapıyorum? İkinci sırada ne yaptım? Aynı işlemi yapıyorum. üç zincir, üç zincir boşluğuna üç tane sık iğne, üç tane zincir. Bu kez bu ortadaki trabzanı ön yüzünden belinden doluyorum. Bir tane üçlü trabzan, üç zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da aynı şekilde üçlü, üç tane sık iğne, üç tane zincir. Buradaki trabzanımı bu kez ön yüzünden belinden doladım. Bir trabzan yaptım. üç zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma da üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Bu kenardaki iki tane trabzanımı da Üçlü trabzan olarak örüyorum ve modelin dördüncü sıra kurulumunu bu şekilde tamamlamış olduk. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Modelin ön yüzü arka yüzü yok arkadaşlar. Çift taraflı kullanılabilir. Çok kolay, çok zarif, şahane bir model. Bakın bu şekilde kabartıları olan cici bir model. Evet, burada modelimizin bakın büyütülmüş hali de bu şekilde. Gerçekten çok güzel, zarif. Bakın bu şekilde kabartıları olan kolay bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.